6. Sınıf Bilişim Teknolojileri 2. Dönem 2. Yazılı hazırlık çalışmamıza hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı hazırlık çalışmamıza başlayalım. Bu yazılımızda genellikle Scratch ağırlıklı bir yazılı olacak. Scratch programını mutlaka gördünüz. Sınavımızda Scratch ağırlıklı bir sınav olacak. Hemen doğru mu yanlış mı sorumuzdan başlayalım. Scratch bir kelime işlemci programıdır demiş. Hayır, bu ifademiz yanlıştır. Scratch bir nedir? Blok tabanlı kodlama programıdır. Scratch'te biz ne yaparız? Oyunlar, animasyonlar, çeşitli programlar yapabiliriz. Kelime işlemci programı neydi? Microsoft Word örneğin bir kelime işlemci programı değil miydi? Metinler yazabildiğimiz, metinleri düzenleyebildiğimiz bir kelime işlemci programıydı. Ancak Scratch bir kelime işlemci programı değildir. Blok tabanlı kodlama aracıdır. Yeşil bayrak Scratch programında genellikle uygulamaları başlatmak için kullanılır. Evet, yeşil bayrağı biz genelde ne için kullanırız? Yeşil bayrağı tıklandığında altındaki kod blokları ne yapardı? Çalıştırmaya yarardı. Genellikle uygulamaları başlatmak için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz diyebiliriz. Doğrudur. Bir algoritmanın geometrik şekilleriyle gösterilmesine akış şeması denir. Evet, algoritmaların çeşitli geometrik şekillerle gösterilmesine biz akış şeması diyorduk. Bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Görmüş olduğunuz şekil seçili olan kuklayı küçültür. Bakın oklar nereye dönük? Dışarıya, yukarıya dönük. Yani seçili olan kuklayı küçültmez, tam tersine büyütür. Bu ifademiz yanlıştır. Scratch 2'de bu şekildeydi bu görseller. Diğer Scratch 3 kullandıysanız o daha değişik, daha farklı olmuş durumda. Kütüphaneden dekor sahne seçmemizi sağlar bu görmüş olduğumuz şekil. Yine Scratch 2'de kütüphaneden dekor ve sahne seçmemizi bu şekil sağlardı. Bu ifademizde doğru olacak. Algoritma basamaklarının bir başlangıcı ve sonu bulunur. Evet, algoritma basamaklarının mutlaka bir başlangıcı ve sonu bulunmak zorundadır. Bu ifademize de doğru yazıyoruz. Scratch programı ile animasyon ve oyunlar yapabiliriz. Evet, Scratch programını kullanarak animasyonlar, oyunlar, çeşitli programlar ne yapabiliyoruz? Yapabiliyoruz. Bu ifademiz de doğrudur. Görmüş olduğunuz şekil Scratch programında kuklaların kılıklarının orta noktalarını belirler. Evet, bu görmüş olduğumuz şekilde bir kuklanın kılığının orta noktasını ne yapabiliyoruz? Seçebiliyorduk. Tam orta noktasını seçtiğimiz yer olmasını sağlayabiliyorduk. Bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Görmüş olduğunuz kırmızı renkli şekil Scratch programında genellikle uygulamaları başlatmak için, hayır, durdurmak için kullanılırdı. Bu ifademiz o halde yanlış olacak. Şu dünyaya benzeyen görmüş olduğunuz şekil Scratch programında kukla karakter eklememizi sağlayan bölüm değildir. Bu şekilde ne yapıyorduk? Dil ayarlaması yapıyorduk. Dili Türkçe'ye çevirmek için dünya işaretini ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. O halde bu ifademiz de yanlış olacak. Bu şekilde doğru mu yanlış mı sorularımızı bitirmiş olduk. Evet, geldik eşleştirme sorumuza. Görmüş olduğunuz gibi burada Scratch ile alakalı kod blokları var ve bu kod bloklarını eşleştirmemizi istiyor. Hemen ilk ifademize bakalım. Karakteri istenilen X ve Y konumuna getirir. Hatırlayalım, bizim koordinat sistemimiz vardı. Koordinat sistemimiz neyle oluşuyordu? X ve Y'den oluşuyordu değil mi? Yatay eksenimiz X, dikey eksenimiz ise Y'ydi. Biz karakterimizin istediğimiz konuma gitmesi için X ve Y konumuna götürü kullanıyorduk. O halde karakteri istenilen X ve Y konumuna getirir dediğimiz, bakın X'i 142, Y'si eksi 37 noktasına git diye bir komut var. Burada görmüş olduğunuz gibi X ve Y koordinatlarını ne yapabilip değiştirip karakteri istediğimiz konuma götürebiliyorduk. O halde birinci ifademize 2 numaralı kod bloğumuz gelecek diyoruz.
Klavyeden belirtilen tuşa basıldığında kuklaya komut verir. Evet, klavyeden bir tuşa bastım diyelim. Aşağı ok tuşuna bastığım zaman kukla aşağı gitsin. Yukarı ok tuşuna bastığımda kukla yukarı gitsin istiyorum. Klavyeden belirtilen bir tuşa basıldığında kuklaya komut veren benim kod bloğum hangisiydi? Bakın yukarı ok tuşuna basılınca, aşağı ok tuşuna basılınca, A tuşuna basılınca ya da boşluk tuşuna basılınca ne yapıyorum? Seçerek kuklaya belli bir komut veriyordum. Üçü de getirip hemen buraya yazalım. Karakterin seçilen renge değip değmediğinin kontrolünü yapar. Evet, algılama kısmında bulunan kırmızı rengine değdi mi, sarı rengine değdi mi? Buradan renk seçimimi ne yapabiliyorum? Kendim istediğim gibi yapıyorum. O renge değip değmediğini kontrol ediyorum. 5'i de getirip hemen buraya yazdım. Karakter 2 saniye boyunca merhaba yazar. Evet, bunu da merhaba de 2 saniye. Bakın buradaki saniye miktarını arttırabilirim. 3 saniye merhaba desin ya da 5 saniye ya da 1 saniye merhaba desin. Karakterime istediğim kadar ne yapabilirim? İstediğim zaman dilimi kadar konuşturabilirim. O halde 1 numarayı da getirip hemen buraya yazdım. Belli bir sayıda karakterin komutlarının tekrarlanmasını sağlar. Evet, sürekli tekrarla bloğumuz vardı, hatırlayalım. Orada ne yapıyorduk? Sürekli. Sonsuza kadar tekrarlıyordu bunu ama ben belli bir sayıda karakterlerin komutu tekrarlamasını istiyorsam bakın 6 defa tekrarla. Bunun içerisinde mesela 10 defa yapabilirim, 20 defa yapabilirim. İstediğim sayı kadar ne yapabilirim? Tekrarlatabilirim. O halde 4'ü de getirip buraya yazıp eşleştirme sorumuzu da bu sayede bitirmiş oluyoruz. Hemen diğer sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sorularda resimlerde verilen problemin çözümü hangi şıkta doğru verilmiştir işaretleyiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bir karakterimiz var. Burada da bir hedefimiz var. Karakterimizi hedefimize götürmemiz gerekiyor. Bunun için hangi kod bloğunu yazmamız lazım? Şimdi karakteri hedefe götürmek için bakın karakterimiz zaten öne doğru dönmüş durumda. Ne yapmamız lazım? Bir adet ileri git butonu, kodu eklememiz lazım buraya. İleri git'i ekledim. Karakterim buraya geldi mi? Geldi. Ne yapması lazım karakterimin? Önce bir sola dönmesi lazım değil mi? İleri gittikten sonra sola dönecek. Yani şu tarafa dönecek. Sola dön. Ne yaptım? Şöyle yazalım isterseniz komutlarımızı. İleri git. Sola dön. Evet, geldim burada sola döndüm. Tekrar ne yapmam lazım? İleri git demem lazım. Bu arada karakterimize göre mesela yukarı doğru dön mantığı var bizde ama karakterimizin solu ne taraf? Bu taraf, yukarı taraf. O yüzden sola dön dedim. Onu karıştırmayın lütfen. Karaktere göre yönleri belirliyoruz. İleri gittim, sola döndüm. Tekrar ne yapacağım? Tekrar ileri gideceğim. Tekrar ileri git komutunu kullanacağım. Karakterim burada mı? Burada. Şimdi karakterim burada. Sağ bu taraf, solu bu taraf karakterimin. Ne demem lazım? Sağa dön demem lazım. Sağa dön. Sadece bakın sağa dön demek ileri git demek değil. Burada bırakmayın. Sağa döndü şu anda karakterim. Hedefim burada. Tekrar bir ne yapmam lazım? İleri git eklemem lazım. Evet. İleri git sola dön, ileri git sağa dön, ileri git komutum benim hangi şıkta var? İleri git, sola dön, ileri git, sağa dön, ileri git. Tekrar en sonuna bir ileri git koymamız gerekiyor. O halde C şıkkı benim doğru cevabım olacak. Yine aşağıda benzer bir işlem var ama burada farkındaysanız bazı şeyleri sürekli tekrar edecek. O yüzden zaten hepsinde sürekli tekrarlaya benzeyen bir komut almış. Kadar, yani hedefe ulaşana kadar tekrar et, hedefe ulaşana kadar yap komutun içerisine koymuş hepsini. Şimdi karakterimiz burada. Önü bu tarafa dönük. Ne yapmamız lazım bizim bir kere? İleri git ekleyeceğiz.
Evet, karakterim ne yapacak? Sola doğru dönecek. Yukarı taraf, yani bize göre yukarı, karaktere göre sol taraf. Sola dön. İleri git, sola döndü. Döndü sola şu anda. Ne yapacak? Tekrar bir ileri git. Daha sonra buraya geldi. Tekrar ne tarafa dönecek? Sağa dönecek. Evet, sağa döndükten sonra yine ne yapacak? İleri git, sola dön, ileri git, sağa dön. Tekrar ileri git, sola dön, ileri git, sağa dön. Yani şunu sürekli tekrarlayacak. Şunu sürekli tekrarların içine koyduğum zaman o kodları hiç yazmama da gerek kalmayacak. İleri git, sola dön, ileri git, sağa dön, ileri git, sola dön, ileri git, sağa dön. Yine C şıkkında benim doğru cevabım var. Bunu sürekli tekrarların içine koyduğum zaman hedefime ne yapacak karakterim? Çok kolay bir şekilde ulaşacak. Hemen geldim diğer soruma. Aşağıda verilen haritada Ali'nin izlediği komutlar verilmiştir. Bakın komutlar var. Ali'miz burada. Bu komutlara uyan Ali için aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş bana. Hemen gelin komutları Ali'ye uygulayalım. Ali ne yapacak? İleri gidecek. Evet, burada şu anda ileri geldi. Şu anda Ali nerede? Bu karenin içerisinde. Sola dön. Ali'nin solu ne taraf? Bakın yukarı taraf. Ali'ye göre sola döndük. Sola döndü şu anda. Tekrar ne yapacak? İleri gidecek. Şuraya geldi Ali. Şu anda burada. Sağa dön. Ali'nin sağ ne tarafı oldu şimdi? Şu tarafı oldu. Sağa döndü. Evet, daha sonra kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane ileri git var. 1, 2, 3, 4. Ali ne yaptı? Macera tüneline girdi. Hemen bakalım. Önce havuza girer, sonra macera tüneline gider. Havuza girdi mi? Hayır, havuza girmedi. Gişeyle havuzun arasından geçti. Önce gişeye gider, sonra macera tüneline gider. Gişeye gitti mi? Gişeye de gitmedi. Gişe ve havuzun arasından geçerek macera tüneline gider. Bakın gişe ve havuzun arasından geçerek macera tüneline gitti mi? Evet, gitti. Önce havuza girer, sonra gondola gider. Hayır, bu da alakasız. C şıkkı bizim ne doğru cevabımız. Önce gişe ve havuzun arasından geçer, sonra macera tüneline girer Ali bu kodları uygularsak. Evet. Umut'un bilişim dersi projesi için hazırladığı programda kukla ekranın kenarına gelince geri dönerken baş aşağı dönüyor. Bak bak. Umut'un kuklanın ters dönmesini engellemek için aşağıdaki bloklardan hangisini kullanması gerekir? Evet, biz ilk yaptığımız uygulamalarda bunu genelde görmüşüzdür. İşte kenara gelince sek diyoruz. Kukla oraya değdiği zaman ne yapıyor? Bir baş aşağı dönüyor. Bunu engellemek için kuklanın şeklini ayarlamamız gerekiyor. Burada da kuklanın şekli sadece sağa sola dönebilsini kullandığımız zaman bu baş aşağı dönmeyi ne yapmış oluyoruz? Engellemiş oluyoruz. Doğru cevabımız o halde B şıkkı olacak. Hemen geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki program çalışınca sonuç değişkeninin değeri kaç olur? Evet, bakalım. Yeşil bayrağa tıklanınca sayı 1 diye bir değişken atamış. Sayı 1 değişkenimizin değeri 15'miş. 15. Bir de sayı 2 diye bir değişken atamış. Bunun da değeri kaçmış? 20'ymiş.
Şöyle 20'yi de buraya yazalım. Ve daha sonra sayı 1 ve sayı 2'yi çarpmış. Bunları sonuç değişkenin içerisine atamış. Hemen çarpalım. Şöyle bir çarpım işlemi yaparım. 2 kere 15, 30, bir de sıfırımız vardı değil mi? Yani 15 çarpı 20 ne yapar? 300 yapar. Sonuç değişkenimizin değeri kaç oldu? Şurada 300 oldu. Daha sonra bir sonraki aşamada da sonuç değişkenini ne yapmış? 1 arttırmış. Sonuç değişkenimiz kaçtı? 300'dü. 1 arttırırsak ne olur? 301 olur. O halde benim doğru cevabım sonuç değişkenini sorduğu için 301 olacak. 300'ü hemen bulup yanılmayın. Bakın 301 doğru cevabımız olacak. Aşağıdaki soruları aşağıdaki resme göre cevaplayınız demiş. Bakın iki tane balık var. Bu resme göre soruları cevaplayalım. Köpek balığının ve balığın kenara gelince geri dönmesini sağlayan kod nedir? Evet, kenara geldiği zaman geri dönmesini hangi kod sağlardı? Kenara geldiysen sek diye bir komutum vardı. O sağlardı. Hemen A şıkkında var zaten. Diğer soruya bakalım. Köpek balığının sürekli ağzını açıp kapatıyormuş gibi görünmesini istiyorsak kullanmamız gereken kod bloğu hangisidir? Bize bir de not vermiş. Köpek balığının ağzı kapalı bir kılığı daha vardır. Evet, burada ağzı açık, bir de ağzı kapalı bir kılık daha vardır. Sürekli olarak ağzını açıp kapatıyormuş gibi görünmesi için sürekli tekrarların içerisine bir sonraki kılığa geçmesini sağlamam gerekiyor. Bakın A seçeneğinde var zaten, sürekli tekrarların içerisinde bir sonraki kılık, sonraki kılık ifadesi var. B şıkkı sizi yanıltmasın. Bakın burada sadece iki defa tekrarlayacak ama benden ne istiyor? Sürekli. İki defa tekrarlasın demiyordu. Sürekli ağzını açıp kapatıyormuş gibi görünsün istiyordu. O halde A seçeneği benim doğru cevabım olacak. Şimdi geliyoruz diğer sorumuza. Evet. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Efe'nin problemini çözebilmesi için kullanacağı çözümlerden biri olamaz? Bakalım bir Efe'nin problemi neymiş? Önce Efe'nin problemini öğrenelim. Luna Park'a giren Efe heyecanla bilet gişesine koşar. Parasını uzatarak bir jeton satın alır. Hangi oyuncağa bineceğini düşündüğü sırada elindeki metal jeton düşer ve yuvarlanarak yerdeki bir mazgalın içine girer. Hay Allah. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Efe'nin problemini çözebilmesi için kullanacağı çözümlerden biri olamaz diyor. Bakalım hemen. Efe Luna Park'taki görevlilerden yardım isteyebilir mi? Evet. Orada kesinlikle ilk yapması gereken şey aslında bu. Oradaki görevlilerden yardım istemesi problemini çözebileceği anlamına gelir. Ne yaparlar? İşte ya mazgalı kaldırırlar, oradan jetonu alırlar, ya Efe'ye yeni bir jeton verirler. Bu bir çözümdür. Bir mıknatısı ip bağlayarak mazgaldan aşağı sarkıtmak. Bakın jeton neydi? Metaldi. Mıknatıs ne yapar? Metali çeker. Bir mıknatısı ip bağlayarak mazgaldan aşağı sarkıtarak ne yapabilir? Oradan jetonu kurtarabilir. Bir çözüm müdür? Bir çözümdür ama mıknatısı nereden bulacak şimdi Efecik? Onu bilmiyoruz. Ama problemin çözebilmesi için kullanacağı çözümlerden biri olabilir. Mazgalın aralığından elini sokarak jetonu almaya çalışmak. Hayır, kesinlikle eli oraya sıkışabilir, eli mikrop kapabilir, eli kesilebilir. İçeride mazgalın içinde bir böcek olabilir, elini ısırabilir. Yani orada eli mikrop kapabilir, bir sürü sıkıntı yaşayabilir. Bu kesinlikle çözüm olamaz. Maşa benzeri bir gereç yardımıyla jetonu almaya çalışmak, bu da çözüm olabilir. Yine çözümlerden bir tanesidir. Ancak kesinlikle ne yapmamalı? Mazgalın aralığından elini sokarak jeton almaya çalışmamalı. Bu çözümlerden birisi değildir diyoruz. Ve doğru cevabımız bize yanlışı çözümlerden biri olamaz dediği için doğru cevabımız C şıkkı olacak diyoruz.
Evet, aşağıdakilerden hangisi değişken bir veridir? Bizler sizlerle değişken ve sabitleri işlemiştik. Hemen bakalım. Bir ders saatinin süresi. Ders saatimizin süresi nedir? 40 dakikadır değil mi? Sabittir. Değişir mi? Değişmez. Sabittir bu. Sabitleri artı koyalım, değişkenleri eksi koyalım. Futbol maçındaki oyuncu sayısı. Bir futbol maçında ilk çıktığımız zaman, ilk başladığımız zaman kaç kişi başlar? 11 kişi başlar. Değişir mi bu sayı? Değişmez. Hep aynıdır. Maçta kırmızı kart gören oyuncu sayısı. Bir maçta bir kişi, bir maçta hiç kimse, bir maçta 3 kişi, bir maçta 2 kişi kırmızı kart görebilir. Bu değişken bir veridir değil mi? Değişir. Bir haftadaki gün sayısı, bir haftadaki gün sayısı kaçtır? 7'dir. Değişir mi? Değişmez. O halde bana hangisi değişkendir dediği için maçta kırmızı kart gören oyuncu sayısı nedir? Değişkendir. Evet, aşağıdakilerden hangisi sabit bir veridir? Evde ders çalışma süresi. Benim evde ders çalışma sürem nedir? Bazen 10 dakika, bazen 20 dakika, bazen yarım saat. Yani değişken bir veridir değil mi? Öğrencinin bir teneffüste oynadığı oyun sayısı. Bazen 3 oyun oynar, bazen 2, bazen hiç oyun oynamaz. Bu da değişkendir. Bana sabiti soruyor. Bir sınıfta derse katılan öğrenci sayısı. Bazen derse katılan öğrenci sayısı 10 olur, bazen 20 olur, bazen yani derse katılan, parmak kaldırarak derse katılan öğrenci sayısını soruyor. Bazen 3 olur, bazen 5 olur, bazen herkes katılır, bazen kimse katılmak istemeyebilir. Bu da nedir? Değişken bir veridir. Bir yıldaki mevsim sayısı nedir? Sabittir değil mi? Bir yılda 4 mevsim vardır. Hadi bu yıl 4 mevsim oldu, seneye 5 mevsim olsun diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O halde bir yıldaki mevsim sayısı sabit bir veridir. Bana da sabiti sorduğu için ne yaptım? D seçeneği doğru cevabım dedim. Ve geldik sınav sorumuza. Scratch programında aşağıdaki kodların hangisi içindeki kodların hiç durmadan çalışmasını sağlar? Evet, sınav sorumuzu mutlaka yorumlar kısmında yazın. Hangi kod içindeki kodların sürekli çalışmasını, hiç durmadan çalışmasını sağlar? Bunu mutlaka yorumlarda belirtin. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Ayrıca sınavdan kaç aldığınızı da yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızda hepinize başarılar dilerim.